Koparmış rüzgar, rüzgar. Rüzgar. Abi söğütler, kavaklar böyle bir şeyler yıkılmasa bari. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Acayip fırtınalı bir güne uyandık. Akşamdan beri fırtına esiyor. Rüzgar esiyor yani. Fırtına boyutunda diyebilirim. Akşam 15-20 dakikalık bir elektrik kesintisi yaşandı. Ama şu anda elektriklerimiz var. Elektrik kesintisi bizim için sıkıntı değildi. Ama ne yazık ki bundan sonra sıkıntı. Bir tane jeneratör mü alsak diye düşünüyorum. Çünkü kuluçka makinemizde 200-240 tane yumurta falan var. Uzun süreli elektrik kesintilerinde problem yaratabilir. Gitmemesi için, yani giderse sıkıntı. Şu anda elektrikler var. Elektrik direklerini sağlam falan yaptılar. İnşallah gitmez dediğim gibi. Yine direk falan kırılmazsa. Neyse, bugün hayvana babam gidecek. Ben evde kalacağım. Koyunu salmayacaktık daha ama kapıları kopardı rüzgar. Kapıları kopardığı için koyun kendi... Arkadaşlar dün biraz daha sakindi hava ama bugün fırtına boyutunda, öyle söyleyebilirim. 35 ya da 38 kilometre gösteriyor. Tam bizim burasının net ölçülerini vermese de 38-40 kilometreye varıyor. Burada ne kadardır bilmiyorum. Acayip bir rüzgar var. Hani koyunu çıkarmasak olur. Lakin orman işlerinde bu rüzgar biraz daha az. Koyunun da yayılması gerekiyor. Zaten balyeleri bile çıkartamıyoruz. Yani çadırı uçaracak. Şurada bizim fi balyelerinin çadırını açtığımız an götürecek diye biz de dedik çıkartalım, en azından yem vermesi sıkıntılı. Arabacı bile götüremiyor. Sabah daha fazlaydı. Bakalım gitsin baba. Çok süreli, uzun süreli yaymasına gerek yok. Ben evdeki işleri halledesiye. O da orman işlerinde gezindirip gelecek. Kapıları koparttığı için baba şimdi onları yapsın. Ben hayvanı çıkartacağım şöyle. Birazdan yanıma gelir. Zaten 63 kiloyum. Beni de uçuracak arkadaşlar rüzgar. <laughs> Bu nasıl bir şey böyle? Hay maşallah, babama bak arkadaşlar. Cüneyt Arkın gibi atla yetişiyor, hayvanı çevirmeye geliyor. Eşek gerçi bizimkisi de. Oo, Karabaş uzun zamandan sonra hayvanda. Ve koyun! Bakın şu dağların kuytusu daha az rüzgara ulaşıyor. Gözlerim gözlerim hep toz toprak doldu be ya. Ay.
Alabildin mi her şeyini baba?
Aldım aldım.
Rüzgar.
Sen takken nerede kaldı? Uçtu mu ya sen?
Yok, ben kafamda takke yoktu herhalde ya. Telsizi falan aldın mı?
Aldım.
Tamam. Kafamda takke yoktu benim arkadaşlar. Ve koyay!
Oğlum bunlar hiçbir şey bilmiyor bence.
Neler?
İnikler.
Enikler ne bilecek?
Karabaş ne esas alansa o. Bunlar hiç.
Gidemeyiz baba.
He?
Rüzgar bizi geri ittiriyor.
Çok rüzgar var.
Baba bu havanın arkasında yağış da var. Sen uzak gitmesen ne yapsan ne yapsak acaba ya?
Burası kuytu ya.
Ormanın içi kuytudur ya. Evet. Ormanın içine girdik. Rüzgarın boyutunu görüyorsunuz değil mi? Bakın burada hiç hissedilmiyor bile. Yok denebilecek kadar az. İşte ormanların kıymeti arkadaşlar. Bu rüzgar erozyonu dediğimiz olay var ya, tarlalardaki toprakları işte uçurup götürüyor. <laughs> Hayvan. Ormanlarımız olduğu sürece rüzgar erozyonu da azalıyor. Özellikle çam ormanları. Bu tarladaki toprağı bizi götürecek. Tarladaki toprağı mecbur ya, uçar gider ya. Başka yere taşınıyor. Ay, ay. Toraman'a benziyor değil mi?
Evet.
Her yerini somluyor.
Böyle ayağı yerini gezer.
Evet.
Kaç gün oldu? Bir ay oldu evde. 20 gün oldu kesin.
Yalık süresi zaten 10 gün 15 gün gidiyor baba. Kızgınlık süresi 15-20 gün.
Çok canım sıkıldı.
Artık giderler yavaş yavaş ya. Bir cumartesi pazar dikkat ederiz. Bir daha hep getiririz işte. Kamyonlarda götürecekler diye de korkuyorum ben. Yolu kenarına çok uzak yakın gitmemek lazım. Kandiş alır köpekleri kamyonların altına götürürse Allah korusun. Harfiyat kamyonlarına götürür değil mi?
Bu yenikler gitmiyor ki o kadar onlarla uzak aralı ya.
Ya babacığım işte ama gitmeye de 1-2 1-2 alışır.
Sağ olsun tabii.
Nereye nereye nereye? Abi eve doğru gidiyorum. Evdeki işleri bir an önce halledeyim. Büyük ihtimalle bu rüzgar yağmur da taşıyacak. Babam da koyunu ormanın içinden götürdü. Çok fazla sürmez, birazdan gelir. Şimdi eve doğru gidelim, işlerimizi halledelim. Aşırı bir rüzgar var. Aşırı mı aşırı bir rüzgar var. Yani hayırlısı diyelim. Korkarım böyle rüzgardan abi. Kiremitleri falan atmıştı bir sene. Bizim yeni yaptığımız kışlanın kiremitlerini sökmüştü arkadaşlar. Babam da o gün ava gitmişti, öyle hatırlıyorum. <laughs> Neyse bakalım, acayip bir Oo, baksana bizi götürecek bizi. Bu arada şundan bahsedecektim. Abi çiftlik işlerinde bence olmazsa olmaz bir jeneratör bulundurmak lazım. Ben STK Ziraat Odalarına sormuştum. 3000 lira falan demişti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim işimizi görebilecek bir jeneratör. Eğer 3'e 4'e bölerseler bana, büyük ihtimalle de bölerler. Çünkü alışveriş yaptık. Kepçe aldık. Ekmek karma makinesi aldık. Sürekli bir şeyler aldık. Zamanında ödediğimiz için ona göre şey sunuyorlar. Hani mesela 4'e 3'e 4'e bölebiliyorlar ya da biraz esneklik sunabiliyorlar. Ödeme rahatlığı sunarsalar bize bir tane jeneratör almayı düşünüyorum. En azından kritik şeyleri düşünmezsin değil mi? Kuluçka makinesini özellikle. Yağmur atıştırmaya başladı bu arada. Yani kuluçka makinesi gittiği zaman elektrikler sıkıntılı, inşallah gitmez. Abi bildiğin rüzgar beni ittiriyor beni. <laughs> Yani az daha hafif olsam uçup gideceğim arkadaşlar. O derece diyebiliriz. Şimdi eve doğru yaklaşırken şunu söyleyeceğim. Bizim köyün en çok rüzgarını hisseden taraf bizim taraf. Yani nasıl? Şöyle göstereyim. Abi Lodos genelde buradan estiği için, Kabeyel ve Lodos buradan estiği için hop önce bizle buluşuyor. Ondan sonra köyün aşağısına doğru iniyor. Belki köyün alt taraflarında bu rüzgar bu kadar güçlü hissedilmiyor arkadaşlar. Biz de biraz köyün en tepesindeyiz şöyle konum olarak. Bütün rüzgarı alıyoruz. O yüzden bizim burada aşağıkinden daha fazla rüzgar hissediliyor. Rüzgar ilk önce bize çarpıyor yani. Bu arada rüzgarın hızı da sabit değil. Mesela şu an durağan bir anda böyle acayip güçlü bir şekilde esiyor. Hiçbir şey olduğunu da anlamıyorsunuz yani. Abi kuluçka makinemizdeki yumurtalar bakın böyle. Gelişimleri devam ediyor. Vallahi inşallah yanlış görmüşümdür be. Eğer yanlış görmediysem arkadaşlar o direkt yeni diktikleri direkt hani bir rüzgarda kırılmıştı ya. Direkt yamulmuş. Abi gözünü seveyim, ne oldu? <laughs> Saçak parçası koptu gitti arkadaşlar. <laughs> Dışarı çıkamıyoruz abi, bu ne biçim bir rüzgar. Gözünü seveyim. Ben dedim ne oluyor? Abi şu saçaktan kopartmış rüzgar. Acayip bir rüzgar var. Şunu koyalım da uç. Yüzümüzü de kestireceğiz, o değil. Wow. Kanat taksan uçurur yani. Tutamıyorum arkadaşlar. Şuna bakın.
Şuraya koyalım uçmasın. Abi saçaktan kopmuş görüyorsunuz. Şuradan saçağı kopartmış yani. Böyle de annem hep söylerdi bize. Oğlum saçak diplerinden gitmeyin, kafanıza kiremit düşer diye. Şimdi arabacıyı bulalım. Hemen kuzulara, önce bir kuzulara bir bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, korktuğumuz başımıza geldi. Şöyle göstereyim, elektrikler ne yazık ki, evet elektrikler gitti. İnşallah çabuk yaparlar. 15-20 dakika kesintiler oluyor ama uzun süreli bir gidiş. İnan vallahi bizim için problem olabilir. Tüh ya, tüh ya. Evet arkadaşlar, akşamdan beri korktuğumuz başımıza geldi. Elektrikler gitti. Anne ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum oğlum, yine kuluçka makinesine düşünüyorum ben başka.
İşte ben de onu düşünüyorum.
Allah. Ziyan olursa hayvancıkla ama çok üzülürüm.
15-20 dakika gider gelirse kurtarır. Belki bir saat gider gelirse kurtarır da.
Baksana rüzgara, bu rüzgarda elektrik gitmemek kopardı.
Saçağı koparmış.
Ben baktım gördüm.
Allah. Bir jeneratör alsak iyi olacak aslında abi.
Çok rüzgar var, Allah korusun.
Şimdi kuluçka makinesini hemen jeneratöre bağlardık.
Evet.
O çalışıyor öyle benzinli. Elektrik üretirdi en azından kuluçka makinesine bari.
Allah Orhun, yumurtalar işte benim tek gayem.
Şeyde ziraat odalarında var, alayım bari oradan anne.
Al, evde bulunması lazım zaten ya.
Vallahi.
Çünkü çok rüzgar oluyor. Bu ara hele olur. Nisan ayında daha çok olur rüzgar.
Şuna bak, dışarısı götürecek gibi arkadaşlar.
Bacaya baksana buldu.
Bacılar bu buldu ya. Wow, wow. İnşallah gelir elektrikler ya. Tüh.
İnşallah gelir.
Vallahi üzülürüm anne.
Sen mi ben mi?
Hiç bir de direkleri de sağlamlaştırdılar. Hadi elektrikler gitmez dedik arkadaşlar. Gerçi tahta direkler varken her gün gidiyordu. Yani her gün akşamüstleri böyle eskiden tahta direkler vardı. Şimdi beton direklerle değiştirince hemen hemen hiç gitmez olduydu.
Evet.
Yani gidip geldiği de sayılıdır. En son bu rüzgarda direk kırılmış. Onu da yaptılardı. Bakalım bakalım bekliyoruz. İnşallah çabuk gelir.
İnşallah hayvanlarım.
Elektrik gidince her şey gidiyor. Telefonlar falan hepsi gidiyor. İnternet, telefon, hatlar da gidiyor. Yani GSM şirketlerinin hatları da gidiyor.
Baksana. Böyle de çok kötü.
Batuhan'a bir sorsaydık acaba ya. Tüh.
Çok kötü.
Acaba kaç dakika elektrik gittiğinde dayanabiliyor yumurtalar?
Vallahi sen bir sor onu bir.
Telefon yok.
Telefonlar gelince sor.
Şöyle hemen sorayım bari, inşallah elektrikler çabuk gelir.
Fırsatını bul.
Neyse arkadaşlar, biz bari kuzulara bakalım da.
Tüh.
Erken davranalım işimizi, biz de şimdi dama inelim. İnekleri falan sağarız anca olur.
Evet arkadaşlar, şöyle arkamda kuruluğu görüyorsunuz. Rüzgar çadırını açmış. Hemen kuzuların yerine kuruluk götüreceğim. Şöyle kuytuya pıstım. Şunu söyleyeceğim. Elektriğin gelmediği her dakika bizim için problem. İnşallah çabuk gelir. 10-15 dakikalık kesintiler oluyordu ama şimdi bu çok rüzgar estiği zaman sıkıntı. Yine bir yerde direk mi yıkıldı, kablolar mı koptu bilemiyoruz. İnşallah tez zamanda yaparlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu zamana kadar mesela jeneratöre ihtiyaç duymadık. Niye diyecek olursanız çiftlikte aşırı derecede elektrik ihtiyacına gerek yok. Mesela inekler 2 tane, elektrik olmadığı zaman elinizle sağıyorsunuz. Mesela 50-60 tane ineği olanlar çiftliklerinde jeneratör bulunduruyor, işletmelerinde bir şeyler bulunduruyor. Jeneratör işte bunlar lazım oluyor. Bu zamana kadar ihtiyaç değildi ama bundan sonra kesinlikle ihtiyaç kuluçka makinesi için inşallah Seyitgazi'ye gidersem dediğim gibi oradan bana yardımcı oluyorlar. Bir tane jeneratör indireceğim buraya. Şöyle küçük soylarından, fazla da büyük değil. Çünkü olmayacak abi. Şu anda yarım saat olmadı daha, 10-15 dakika falan oldu elektrikler gideli. Yani ne kadar dayanır, ne kadar uzun süre dayanır. Şimdi anne tavuklar da kuluçka o zamanında kalkıp yem falan yiyor. Bilmiyorum, bir saate gelmesi dileğiyle diyorum. Başka ne diyeyim yani abi. Elimizden bir şey gelmiyor. Köyde jeneratör olan biri de yok. O inan olsa alırdım yani. Hemen takardım. Yani aslında almamak eksiklik abi ya. Yani bu zamana kadar almadığımız hata. Bu arada abinin çatının üstünü yine şurasını rüzgar açmış. Uy. Çok rüzgar var, çok. Eyvah. Arkadaşlar koyduğumuzun yarısı boşa gidiyor. Anasını hey. Rüzgarın kuvvetini duyabiliyorsunuz değil mi? Şu anda 20-25 dakika oldu arkadaşlar. Elektrikler hala yoklar. Valla bekliyoruz bakalım. Şimdi yemlerini dolduracağım kuzuların. Şöyle şuraya hazırladım. Babam gelesiye kadar bunları bitirelim. Elektrikler gelmezse bir hal düşüneceğiz bakalım. Evet.
Şu anda elektrik arızayı da arayamıyoruz. Çünkü elektrikler gidince dediğim gibi şeyler de gidiyor. GSM şirketlerinin hatları da gidiyor yani. Hadi lan kalk lan kalk lan kalk. Annen anneniz gelecek. Hadi in lan koca popollar, hadi in. Hadi in. Hadi in lan. Arkadaşlar babam birazdan gelir. Yerleri tamamdır bunların. Yani bunların yerlerini bitirdik. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi sen de git hadi. Annen, senin annen de gelecek. Hadi kızım. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu şu şu. Hadi için sıranı gel. Geç kızım geç. Geç. Kapatıyorum gidiyorum bak geç. Gel hadi geç. Böyle <laughs> kulaklara bak yahu. <laughs> Kapıyı kapatamadım. Evet gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Hoppa. Hoppa. Evet arkadaşlar. Ben babamın yanına gidiyorum. Elektrikler hala yok. Arkadaşlar büyük ihtimalle yağmura çevirecek. Yağmur çevirmeden şunu halledeyim. Ah! Gücüm yetmiyor. Oh. Neyse abi. Babam gelince yaparız. Tek başına gücüm yetmiyor. Beni götürecek. Gel. Gel. Arkadaşlar oturdum, babamı bekliyorum. Karabaşım gelmiş benim. Karabaşım gelmiş. Karabaşım gelmiş. Şuna bak. Hayvanı mı gittin geldin sen ha? Akıllı kızım benim. Akıllı kızım. Benim minik köpeğim o. Minyatür köpeğim. Arkadaşlar boyu çok yoktur. Hani görünüş itibariyle fazla kalıplı değil ama bakın sevinmeye başladı yine. Ama acayip koku alıyor. Acayip iz sürebilen bir köpek. Atasının yani Toraman'la serbestim vardı benim. Onların kanını taşıyor. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya bakalım. Babamı bekliyorum. Baba ne oluyor gene kış mı olacak yoksa nereye gidiyor koyunlar eve gelmeye de be koyun.
İstersen yayabiliriz burasını.
Gelmemiş dağları ya.
Elektrikler yok baba.
Direkt yani yatmış.
O direkt zaten öyle yan yatık. Ondan değil herhalde ya.
Olur mu ya? Bence o yatınca gelmiştir oralardan bir yer koparmıştır ondandır.
Vallahi bilmeyeyim. Kuluçka makinesinin kritik durumu baba.
Ceyran olmazsa tabii çıkmaz ya.
İnan bileydim bu zamana kadar bir jeneratör alırdım baba.
Yok. Koş koş.
Ve koyun! Telefon hatları da yok. Telefon hatları olsa arayacağım. Burada direkte hafif yan yatma var diye. Nereden arızayı nereden arayacağım? Çekmiyor ki telefonlar.
Akpınar'dan çekmez mi acaba?
Akpara'dan belki bir ihtimal.
Akpınar'dan arayın.
Yani arızanın yeri belki o direkten de olabilir, ondan da olmayabilir. Koyun. Yalnız daha bir saat işte, bir saate olacak gideli. İnşallah yumurtalara bir şey olmaz.
Bir saat mi?
Hani bir saat falan oldu.
Bilmem vallahi.
Bir saat dayanır, 1,5-2 saat dayanır gibime geliyor. Daha makine sıcaktı. Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi şu anda 1-1,5 saat tam olmadı. Hatlar geldi abi, tamam mı? Hatlar geldiyse elektrikler de geldi anlamına geliyor. Çünkü elektriklerle eş zamanlı gidip eş zamanlı geliyorlar. Bakalım inşallah bir şey olmaz 1,5 saatten falan ama ne bileyim gece gider mi gitmez mi, şu an tedirginlik içindeyim. Yani işin aslını söyleyeyim. İnşallah bir daha gitmez. <laughs> Yani bir saat, 1,5 saat kesinti etki edebilir mi? İnşallah etmemiştir. Ve koyun! Ve koyun! Ya bunlar da kış gelecek herhalde sanki. Of, dağılıyorlar yayılırken be. Evet, Batuhan kardeşimi aradım. Bize bıldırcın yumurtalarını gönderen kardeşimi. Kale bıldırcın süs tavuklarından. Abi bir saatin üzerinde eğer ısı aşağı düştüyse diyor vurgun yiyebilir yumurtalar. Yani çıkım oranı azalır diyor 1,5 saatin üzerinde. Ama diyor bizim zaten evin içerisinde ya kuluçka makinesi. Oda sıcaklığıyla kendini biraz daha muhafaza ettiyse eğer ki şayet uzun sürede olabilir, bir şey söyleyemeyeceğim. Hani makine ilk çalıştığında, elektrikler geldiğinde ilk çalıştığında ekrana bakılması lazım. 37 derecenin altında başlıyorsa biraz sıkıntı olabilir dedi. İnşallah olmamıştır. Ne diyeyim abi, yani onun şeyi varmış. Ne o? Jeneratörü varmış. Ben jeneratörle idare ediyorum diyor.
Yani bir saat, 1,5 saat olmadı. Bir saat falan. İnşallah bir zarar görmemiştir. Abi şu direği hemen söylemem lazım. Fark ediyor musunuz? Buradan çıkıyor mu bilmiyorum. Şu anda rüzgar da yine kuvvetleniyor. Bir tanesi yan yatmış. Yani tam yatmamış aslında. Yatmak üzere. Ne yatmak can istiyor ne kalkmak. Öyle bir direk yani. Hemen ben arayayım muhtarı, amcamı. Diyeyim söyleyeyim. Bir an önce yıkılmadan daha önce önlemini alırlar. Evet arkadaşlar, kuzuları saldık. Şimdi elektrikler ikinciye kesiliyor. Bir saat falan geldi mi anne ya? Bir saat bence geldi.
Vallahi geldi herhalde Orhun. Ben dışarı çıkarken gelmişti işte, sen geldin.
Gene gitti.
Gene gitti.
Yani Batuhan'ı aradım ben elektrikler gelince. Bir saatte belki sıkıntı olmaz. Hani bizimki odanın içinde ya. Belki o yüzden de sıkıntı olmaz ama bir saati fazla geçerse yumurtalar vurgun yer diyor anne.
Ay üzülürüm Orhun. Gerçekten bak çok üzülürüm öyle bir şey olursa.
Yani anneciğim. Yani jeneratör köyde birinde olsa alayım. Seyit Gazi'ye de hemen gidip nasıl alacağız ki jeneratör var mı bakalım şeyde. En geç jeneratörün buraya gelmesi 1,5 günü bulur yani. 2 günü kesin bulur. Varsa bile daha iyi.
Evet. Ya mübarek böyle bir randıman veremedi bu elektrik. Bir gel bir git bir gel bir git. Bizim de tam bu zamana den geldi o kuluçka.
O elektrik kırılan direkt mi yatmış acaba, ondan mı gitti gene?
Sevindim de işte geldiydi. Dedim geldi sever elektrikler dedim. Dama indik.
Şimdi makine kendini gene ısıttıysa gene bir saat falan gitse kapıları falan açalım. Oda sıcaklığında dursun bakalım.
Vallahi inşallah bir şey olmaz oğlum ama
Ama bu gece gelmezse umudu kes yani, ben sana söyleyeyim.
yazık. Tüh.
Keşke, ama bilemezsin ki. Jeneratör alsak diyeceğim de ha deyince de alınmıyor işte.
Evet. Hemen de olan bir şey değil ki.
Neyse elektrikler gelesiye bekleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Yel acık hafifleyiverse belki olur hani gelir ama çok rüzgar var. Aşırı derecede rüzgar var. Ne yapalım, nasip neyse o diyelim oğlum, ne diyelim artık.
Bir şey olmaz ya inşallah.
Ama üzülürüm yani, gerçekten çok üzülürüm. Yani böyle bir şeye.
O bir şey olmaz anne, şey yaparız. Gene yumurta getirttirip jeneratör alırsak jeneratörle beraber şey yaparız, bastırırız bu sefere. Yani hazırda jeneratörümüz olur. Ondan sonra gitme sıkıntısı olduğunda hemen çalıştırırız jeneratörü.
Evet.
Bir yarın babam bir gitsin bakalım. Belki bu akşam gelirse yarın ben babama abi arayayım, varsa bize yollasın.
Tamam.
Babam gidecek yarın ya. Hadi bakalım. İçtin sen de ben doydum.
İnşallah olur bakalım. Nasip neyse o ya. Ne yapalım?
Evet. Nasip ya tabii canım.
Nasip.
Ama elimizden geleni de yapmamız lazım.
Evet. Gene de yani mücadele etmeden olmaz ama inşallah bir şey olmaz oğlum.
Şuna baksana, götürüyor rüzgar ortalığı.
Çok rüzgar var hakikaten arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Bugünden beri rüzgar yiye yiye kafamız saf oldu. Elektrikler de bir 20 dakika önce geldi. Yani yarım saat falan yine bir kesinti yaşadık. Ondan sonra tekrardan geldiler. İnşallah bir sıkıntı yok ya da olmamıştır. Yarım saat yarım saat, bir tanesi bir saate bir buçuk saate uzun yakın gitti. Kuluçkadaki yumurtalar için söylüyorum. Bu arada rüzgar esmeye ve yağmur hafiften atıştırmaya devam ediyor. Şeyi aradık babamla beraber. Ahmet abiyi aradık. Ziraat odalarını. Bir tane varmış 3,5 kV'lık, dün satmışlar. Senin için dedi getirim dedi. Yani yine getireceğiz dedi. Sen bana unutturma dedi. Getirince ben sana haber veririm, buradan alırsın dedi. Bakalım nasip olursa bir tane biz de getirttireceğiz. 3,5 kV'lık bir jeneratör ve bizim buradaki işlerimizi görecek. En azından sağa sola da götürebiliriz. Yani buradaki işlerimizin haricinde taşınabilir bir şey. Dağda koyunda yatıyoruz, işlerimiz oluyor. Ne bileyim, orada elektrik ihtiyacımızı da karşılarız. Aslında eksiklik almamız gerekiyordu bu zaman ama nasip bu zamanaymış. Bakalım bakalım ne zaman gelir, ne zaman gider. Geldiği zaman bir şekilde buraya getireceğiz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bugün bol rüzgarlı bir gün yaşadık. Bol rüzgar esti. Elektrikler gitti. İşleri yapmaya çalıştık. Burası böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım. İnşallah bir daha kesilmez de yumurtalar zarar görmez. Eğer kesilirse ben sizlere haber edeceğim.